Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün okulda Bursa gezisi düzenlendi. Ben bayağı erken geldim. O yüzden şimdi babamla biraz işlerimizi hallediyoruz. Yani şimdi hallettik ve okula tekrardan dönüyoruz. Çünkü şimdi bayağı geç oldu. Artık gelmiştir herhalde birkaç kişi. Saniye ulaşıyorum. Mal mısın? Hadi bu şekilde. Oha. Tamam sen. Ay. Tövbe. Tövbe estağfurullah. Okulda sabah ezanı okunuyor. Oha. Cami var zaten. Arkadaşlar bakın orada cami. Şimdi biraz video izliyorum. Ve bir telefon oynuyorum. Tane de geldi. Düşeceğim şimdi. Evet arkadaşlar, servisler geldi ve bindik. Birazcık da yolda geçti. 2,5 saatlik bir yol var. Biz de şimdi biraz uyumaya çalışıyoruz.
Bir şey alma buradan gel.
Bir yere geldik. Burada ihtiyaçlarımızı karşılayacağız. Bizi ifşalıyoruz. Evet, marketten çıkıyoruz. Tabii ki hiçbir şey almadık çünkü her şey çok pahalı. Ya.
Oo.
Arkadaşlar çabuk kraker yiyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, şu an denizin yanından geçiyoruz. Çok mutluyum.
Evet arkadaşlar. Happy. Hocam
Yol şu an biraz sisli. Buradan daha iyi görünüyor sisler. Bakın burası bayağı sisli. Çok güzel. Arkadaşlar parti ışıkları açıldı. Herkes alkışlıyor şu an sebepsizce.
Aa, utandım ya.
Evet arkadaşlar, geldik ve şimdi park ediyoruz. Çok heyecanlıyım. Evet arkadaşlar, şimdi servisten indik. Arkadaşlar taşlar yamuk yumuk. Doğru dürüst yürüyemiyoruz yani. Buradan da su akıyor. Nereden geldiğini bilmediğimiz su.
Ya Züleyha.
Ya ne var? Evet arkadaşlar, şimdi kahvaltıya gidiyoruz. Arkadaşlar burada birkaç tane sarma var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum.
Ya kanka sen var ya her bokumu
Börek. Evet, mükemmel yemekler. Evet arkadaşlar, kahvaltıya başlıyoruz. Çok mutluyum. Şimdi aşağı indik ve TikTok dansları çekeceğiz. Şu an Ciner alır.
Bıçakladı adam ya.
Öğrencisinin adı gelmiş biliyor böyle.
Buradan su akıyor.
Kanka, nasıl ya? Ben sonra
Dağın eteklerindeyiz. Burası Uludağ. Ve bayağı kar varmış. Ya bakın, koşmayın. Arkadaşlar, işeyecek galiba. Tövbe. Oo kanka, bir şeyler oluyor. Sıkışıyor. Evet arkadaşlar, şimdi servise geldik ve başka yerlere gideceğiz. Konuşma yapıyorlar arkadaşlar. Bakın, burada hep dağlarda sisler falan var. Çok güzel. Evet arkadaşlar, şimdi cami ve türbelere gidiyoruz. Burada mezarlıklar var. Şimdi burası galiba külliye. Evet arkadaşlar, şu an Muradiye Külliyesi'ndeyiz. Etraf bu şekilde. Evet, burada üç tane daha türbe var. Evet arkadaşlar, şu anda bir sürü türbe geziyoruz. Burada çeşitli türbeler var. Arkadaşlar, bize portakal verdi abi. <laughs> Sen dedi portakal kaç lira acaba falan öylesine. Abi de dedi size portakal vereyim mi? Sonunda verdi. Çok
Çok şaşırdık çünkü İstanbul'da böyle bir güzellik yok.
Türbedeyiz ve Kur'an okunuyor. Evet arkadaşlar. Burası Bursa'nın manzarası. Çok güzel. Arkadaşlar, Saat Kulesi'ne geldik.
Ya hocam, hocam. Bilmiyorum.
Arkadaşlar, geçtiğimiz yerlerde çok güzel şeylerle karşılaşıyoruz. Evet arkadaşlar, şu an alt geçitten gidiyoruz. Ve daha önce hiç alt geçitten geçmedim. Geçiden. Evet, cidden geçmedim. Evet arkadaşlar, Ulu Cami'nin içi bu şekilde. Arkadaşlar, bayağı yürüdük. Şimdi Yeşil Türbe'ye gideceğiz. Ondan sonra da İskender yemeye gidiyoruz. Çok heyecanlıyım.
Sağda mı hocam?
Arkadaşlar, şu an Yeşil Türbe'deyiz. Böyle sessiz bir yer bulduk. Mevlana'mız. Evet arkadaşlar, restoranda geldik ve yemekleri bekliyoruz.
İyi söyle de.
Evet arkadaşlar, yemeklerimiz geliyor.
Evet, ben bir tane veriyorum.
Arkadaşlar, şu an Emir Sultan Hazretleri'nin türbesindeyiz. Evet arkadaşlar, şimdi duamızı yaptık ve servise geri dönüyoruz.
Berat.
Nasıl bir mantık ya? Saat 7'ye geliyor. Tekrardan mola vermek için böyle bir yere geldik. Evet arkadaşlar, saat 8'de servislerden indik. Şimdi evlerimize dağılıyoruz. Bir dahaki videomu izlemeye, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.